10 dakika içinde ofisten çıkmazsak geçmiş olsun Tolgacığım. Arasana bir daha.
Ya araba kullanıyordur, açmıyor işte, meşgule verdi.
Tolgacığım ısrarla ara o zaman. 10 dakika diyorum ya.
Alo Tolga. Ben de seni arayacaktım şimdi ya, kusura bakma, çok önemli bir mesele var, ona koşturmam lazım.
Pelin bak, aramazsan gümler bu iş, başkasına verirler lütfen.
Ya Tolga önemli diyorum, sormuyorsun bile.
Pelin bak, bu kadar acil olmasa.
Tolga inanamıyorum sana ya. Hala ne yapıyorsun yani? Arayacağım seni, halledince arayacağım, tamam mı?
Hayati bir mesele diyor ya. Halletsin şey yapacak. Biz birkaç gün daha erteleyemiyor muyuz?
Tamam. Tamam geçmiş olsun. Bitti artık. Yani 3 ayda deli gibi para kaybettik Tolga.
Esas annemlere ne diyeceğim ben? Sen kendi derdindesin baksana.
Ay kusura bakma Tolgacığım ama öyleyim. Yeter artık. Gerçekten yeter. Bitti. Ben daha fazla seninle uğraşmak istemiyorum, tamam?
Ya bunları da çocuklara bırakabilir misin? Tabii. Recep abi.
Pelin Hanım?
Berkay, annen hastaymış. İnan daha yeni öğrendim. Yani kusura bakma, daha önceden gelemedim.
Eksik olmayın.
Ah, olur mu öyle şey? Annene de bir geçmiş olsun diyeyim. Ben de Ceyda gibi yardım etmek isterim.
Yok yani olsa çok iyi olurdu tabii ama hastanede.
Aa, hastaneyi içeri kurdunuz demek.
Lütfen annemin haberi yok.
Artık çok geç Berkay. İyi akşamlar teyzeciğim. Bu saatte rahatsız ediyorum ama.
İş yerinden arkadaş geçerken uğramış.
Evet, iş yerinden. Daha doğrusu eski iş yerinden.
Nasıl eski? Buradan da mı kovuldun?
Hayır, kovulmadı. Yani ben çıktım işten. O yüzden öyle dedim.
Benim bu Berkay biraz kaynaşıktır. Rahat duramaz. Hep başını belaya sokar.
Sen de amma yaptın anne ya. Ha?
Aa, teyzeciğim ben asıl sizin için geldim. Yani bir geçmiş olsun diyeyim dedim.
Ay bir şey mi oldu? Niye geçmiş oluyormuş?
Aa, ben hastasınız diye duydum.
Fıtık. <laughs> Fıtık ameliyatı oldun ya anne sen hani. Onu demek istiyor arkadaş, değil mi?
Hı hı.
Sen ilkokul 5. sınıfa gidiyordun oğlum olduğumda ben.
Ha, yani nereden baksanız bir 10-12 senelik ameliyat.
Tabii canım. Ben bile unuttum olduğumu. Nereden çıktı şimdi bu?
Ameliyatlardan konuşuyorduk da anne. Ben de senin fıtık ameliyatını anlatınca yeni sandı demek ki arkadaşlar, değil mi?
Hı hı.
Sen yine neye karıştın?
Neye karışacağım anne ya Allah aşkına?
Bak söz vermiştin. Kötünün belanın yanında olmayacağım demiştin.
Aa yok teyzeciğim bir şeye karışmadı. Demek ki biz yanlış anlamışız. Yoksa insan durup dururken annem hasta, ameliyat oldu der mi?
O da öyle ama bu birkaç kere bizim güvenimizi sarstı. Ama iyi çocuktur. Berkay, sen arkadaşına çay koy. Benim dizim başlıyor.
Ya ne olur öğrenmesin, çok üzülür.
Bu benim elimde değil, senin elinde Berkay. Dediğimi yaparsan kimse üzülmez.
Benim artık eve dönmem mevzu değil Sinan. Tamam annemi anlarım. Şurada tsunami olsa annem benden bilir. Ama Havva nasıl böyle bir şey yapar? Nasıl inanır? Aklım almıyor.
Ya yapma şimdi enişte. Bir de ablamın açısından düşünsene. Kocası hırsızlıktan içeride. Evde bir çanta para buluyor. Hem de...
Söyle söyle. Benim de paramı çalmıştın de. Tabii onu da düşünmüştür.
Ya enişte saçmalama gözünü seveyim. Ben sana öyle bir şey mi söyledim şimdi?
Aklından geçirdin ama.
Yalan yok. Bana o keleği attığın zaman aklımdan sana bir ton sövdüm. Ama hiç hırsız demedim. Enişte ben seni bilmiyor muyum? O parayı yerine koyacaktın da saflığına geldi işte. Ya her şeyi geçtim. Hepimiz senin hatanı örtmedik mi? Sen şimdi niye ablamı affetmiyorsun?
Affedemiyorum. Benim de bir gururum var.
Ha gurur bir sende var yani. Vallahi gidiyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet. Ben onu sana sonra anlatırım. Benim Simoş'a sözüm vardı. Yani onlar da hali hal değil çünkü.
Ne oldu? İstemiyor musun sen beni?
Estağfurullah Bengisu Hanım. Sen istemiyorsan ben gideyim. Buraların kraliçesi sensin.
Tamam, kalabilirsin. Arabayı kullanacak birine ihtiyacımız var.
Vallahi heyecanlandım. Kaçasım varmış.
<laughs> Benim de neler neler yapasım var ama.
Benim de kaçasım varmış, atı binesim varmış. Bineceğiz değil mi Başak teyze?
Aa, tabii ki bineceğiz, bineceğiz, at bineceğiz. Attan hiç inmeyeceğiz, ne bileyim <laughs> ip atlayacağız, top oynayacağız. Seksek meksek böyle düz duvara falan tırmanacağız. Aklımıza ne geliyorsa yapacağız yani biz. Evet, yani kickbox, kickbox, yani senin aklına ne geliyorsa bunların hepsini yapacağız ki seni yoralım ve mışıl mışıl uyutalım.
Yuhuu!
Yuhuu! <laughs> Hadi gidelim. <laughs> Hadi bakalım. Ay. Hadi bakalım. Aklına başka oyun gelirse hepsini oynayalım.
Her şey yolundaydı değil mi yani? Bir sorun olmadı.
Yok yok, bir sorun olmadı.
Sinan nerede?
Yok. Habersiz çıktı.
Allah Allah. Beni almadan eve mi geçti acaba?
Yani herhalde sonuçta siz burada olduğunuza göre.
Biz sözleniyoruz da bu akşam. Tabii benim önce Sinan'ı bulmam lazım.
Şef bu kadınla nasıl evlenecek ya?
Bülent abi. Bülent abi ara. Bülent abi.
Doğru.
Bülent.
İyi dedin. Bülent abi arayayım. O işin aslını biliyordur.
Hı. Yok ya, sıkıyordur. Yani olmaz öyle şey değil mi?
Serkan.
Açma.
Olur mu öyle şey Başak? Efendim Serkan? Nasıl ya? Tamam kapat. Kapat, Sinan'ı arayacağım, kapat.
Ne oldu?
Sinan'ı aramam lazım, dur.
Alo abi. Maalesef yine ben. Sinan Şef telefonunu burada unutmuş.
Tamam, tamam Serkan kapat. Tamam.
Yani dün konuş, bugün sözden. Gerçekten tebrik ediyorum. Bir şey diyeceğim.
Hı?
Olmasın.
Yok daha neler artık ya. Yok öyle bir şey, alakası yok.
Ama vallahi gerçekten kıza helal olsun. Yemin ediyorum 2 günde allem etti, kallem etti, ağzından girdi, burnundan çıktı, yüzüğü taktı, bir de ben bana bak.
Allah bilir ne yaptı.
<laughs> Vallahi biz daha 60 kilometre yol yapamadık, kadın ışık hızında.
Başak şimdi konu bu mu yani?
Şimdi değil, her zaman bağırma bana. Ya ne yapıyorsun?
Sinan'a engel olmam lazım.
Ya lütfen bak biz şu tatile gidelim tamam mı? Ne olur şu 2 günü bir geçirelim. Sonra ben döndüğümüzde Sinan'ın parmağından bizzat kendi elimle çıkaracağım o yüzüğü. Hatta şimdi gerekirse parmağını kırarım. Eterle bayıltırım, bir şey yaparım lütfen, lütfen. Ya niçin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.